Burada Sunshine üç seviye, dikkatli olmaları lazım. Ee, Dayatımız da dört seviye olduğuna göre, fakat bizim desteği orada tuttular ve ooo çok güzel bir şekilde kule altına çekti. Burada devam ediyorlar takım savaşında. Bruno'nun üzerine giden bir Javid görüyoruz. Bruno oradan çıkabilecek mi? Az canla da olsa çıkmayı başardı. Dairot'un da burada e, hayatta kaldığını görüyoruz. Şunu ben indirmeyi unutmuşum. Ama buradan e, kaçabileceğini çok daha zannetmiyorum diyeceğim. Fakat <laughs> fakat bizi şaşırtmayı yine başardı Sunshine. Bu arada bu aşağıda bir şeyler oluyor. Aşağıda Javid'i kovalıyorlar. Onu kesebilirler ve Javid güzel bir şekilde fırlattı. Fakat Bruno'nun tek vuruşuyla yamuldu. İkinci vuruşta da Claude'u kesti burada. Bizim beş kişili saldırılarımız onlarınkinden çok fazla olacaktır. Burada X-Borg'un kalkanının alındığını görüyoruz ama herkes bir anda Bruno'ya döndü. Bruno saflaştırıyla güzel çıktı. Güzel bir şekilde bekledi ve oradan e, nişancıyı kesmeyi başardı.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize tekrardan merhaba. Ben Osman ve yeni bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bu seferki maçımız Türkiye ile Yunanistan maçı... Ee, <laughs> konuşamadım. Bu seferki ulusal maçımız Türkiye ile Yunanistan arasında olacak. Burada Sunshine'ı görüyoruz, Naix'i görüyoruz. E, doğru telaffuz edemedim biliyorum. Ee, benim tanıdıklarımdan. <laughs> Geri kalanını tanımıyorum. Evet, benden çok bir şey beklemeyin. Sunshine'ı da tanımıyordum ama sürekli maçlarda gördükçe adamın artık adını ezberledim. Ee, karşı tarafta da büyük ihtimalle e, oynadıkları karakterlerin ustalarından insanlar vardır. Şimdi biz hangi taraftık lan? <laughs> Tarafları unuttum. Ee, aynen bu biz e, mavi tarafız bu sefer. Hep alıştığımız kırmızı taraf değiliz. Karşı tarafa baktığımızda Claude'u saldığımızı görüyoruz. Ama bu karşı tarafın kesin kazandığı anlamına falan gelmez. Bu arada bizde Gusion maviyi alabilecek mi? Gusion solo koridor mu gidecek? Bakacağız. Hemen burada minyonları ittiriyoruz tabii ki de. Karşı tarafta mavisinden hemen başladı. E, klasik bir başlangıç diyeceğim. Fakat direkt bizimkiler maviye döndü karşının maviden başladığını görünce galiba. Yani yapılması gereken bir hareketti. Belki maviyi basmaya gelebilirlerdi. Karşı tarafta da böyle güçsüz karakterler yok yani. Buradan minyonlara dönmek yerine Bruno yeşil almayı tercih ediyor. Ama orada büyük minyon hala yaşıyor galiba. Çok da emin değilim. Çünkü minyonların parasından da X P'sinden de geri kalmak istemezler. Karşı tarafa baktığımız zaman redini aldığını görüyoruz. Claude'un burada Selena güzel bir stun tutturdu ve yarı can vurdu. Ee, Naix burada canını toplamak zorunda. Ee, <laughs> karakterin adını unuttum. O yüzden e, o adamın kendi adını kendi tarafını söylemeye çalıştım. Burada karşı tarafın yeşilini de alıyoruz. Ve Selena güzel bir stun daha tutturdu. Onu orada kesebilirler. Kufra da tutacaktı ki. Lolita güzel bir şekilde kaçtı ama Kufra üzerine gitmeye devam ediyor. Burada onu keserlerse sıkıntı yaşayabiliriz. Lolita da burada mecburen fiskesini kullandı. E, skor vermemesi gerçekten iyi oldu bizim için orada. Üzerine çok fazla gitmişlerdi. Burada hala bir savaş görebiliriz fakat karşı tarafta geri çıktı. Bizimkiler de geri çıktı. Böyle bir selamlaşmış olduk. Dairot'un burada e, karşı tarafın O taraflarda çok dolaştığını görüyoruz. Fiskesini de burada boşa atmış oldu ve ölecek. Hmm, bir garipti. Sunshine'dan beklediğimiz bir hareket değildi bu açıkçası. Belki de hiç beklemediği bir şekilde adamların arasında kaldı. Her zaman hatalar olabilir. Bu yüzden hani bir adam hata yaptı diye onu hemen gözümüzden düşürmek doğru olmaz. Bu karşı taraf için de geçerli, geçerli, bizimkiler için de geçerli. Burada yalnız üst taraftan geliyorlar. Bizimkileri tutarlarsa direkt kesebilirler. Ee, Bruno hızlı bir şekilde geri çıktı. Fakat Lolita için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz bence. Lolita orada ölecektir. Ee, Bruno'nun ölmesinden iyidir diyeceğiz burada mecburen. Yapabileceğimiz çok da fazla da bir şey yok. Burada Sunshine üç seviye, dikkatli olmaları lazım. Ee, Dayatımız da dört seviye olduğuna göre, fakat bizim desteği orada tuttular ve ooo çok güzel bir şekilde kule altına çekti. Burada devam ediyorlar takım savaşında. Bruno'nun üzerine giden bir Javit görüyoruz. Bruno oradan çıkabilecek mi? Az canla da olsa çıkmayı başardı. Dairot'un da burada e, hayatta kaldığını görüyoruz. Şunu ben indirmeyi unutmuşum. Ama buradan e, kaçabileceğini çok daha zannetmiyorum diyeceğim. Fakat <laughs> fakat bizi şaşırtmayı yine başardı Sunshine. Burada güzel bir şekilde geri çıkıyor. Dairot'un ve Bruno'nun ölmemesi gerçekten bizim açımızdan çok iyi oldu burada. iki üçlük bir e, olay oldu ve biz para olarak öndeyiz. Yani karşı takım skor olarak önde olsa da burada önemli olan şey her zaman paradır. Skorun falan hiçbir önemi yok bu oyunda eğer para olarak gerideyseniz. Tabii para olarak da öndeyseniz <laughs> o zaman önemi var. Ee, şimdi karşı tarafın üç kişi midde toplandığını görüyoruz. Biz de üç kişi midde toplandık. Kaplumbağaya doğru bir rotasyon görebiliriz burada iki takımdan da. Ee, ama iki takım da şu an kasılmasına daha çok önem vermek istiyor. Çünkü iki takımdan da büyük bir üstünlük gelmedi. Burada e, X-Borg'un çalıda pustuğunu görüyoruz ve atlayabilir diyeceğim. Fakat Dyrroth'u görüp geriye doğru çıkmayı tercih etti. Burada bizimkiler saldıracak fakat e, Bruno çok fazla önde kaldı. Hemen geri çıkması lazım. Karşı tarafta saldırıyor. X-Borg'un ultisi orada Bruno'ya çarpabilirdi. Güzel bir şekilde çıktı. Burada takım savaşı hala devam ediyor. Lolita'dan güzel bir ulti. Orada killleri toplamış oluyoruz. Gerçekten güzeldi. Ee, burada ama bizim Dyrroth'un öldüğünü görebiliriz. Fiskesini attı fakat oradan ne kadar uzaklaşabilecek? Ee, maalesef oradan kaçamadı. Yine de sıkıntımız yok. dörde dörde eşitledik ve hala para olarak öndeyiz. Bu bizim için gayet yeterli bir durum. Orada e, Bruno ölseydi biz gerçekten büyük bir zarara gelecektik ama son anda güzel kaçtı. Buradan Bruno'nun redini aldığını görüyoruz. Karşıdaki nişancı ölmüş müydü orasını çok hatırlayamadım. Ee, biraz maçtan kopuk gibiyim. Ee, <laughs> toparlanmaya çalışacağım. Ha, bu arada e, burada söylemeyi unutmayayım. Eğer videoyu beğenecek olursanız kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Gerçekten memnun oluruz. Şimdiden teşekkürler. Ee, burada Claude'un tek başına olduğunu görüyoruz. Fakat bizim ona saldıracak hasar karakterimiz yok. O yüzden iki destek bu minyonları tutmaya gelmiş oldu. Aşağıda da Bruno karşısında hem Selena hem e, X-Borg varken X-Borg'un üzerine bir ulti attı. Onu kesmeyi denedi fakat olmadı. Selena üzerine gidecek mi? Orada Gusion'u gördü. Gusion'u görmeseydi Selena killini rahat alacaktık. E, karşı tarafın burada dört kişi olduğunu görüyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Bizim Kaja biraz geride. Oo, burada <laughs> Gusion'lar çok güzel kesti karşıdaki Claude'u. Hala devam edebiliriz üzerlerine. Bruno hasar çıkarmaya devam ediyor. Kaja'nın ultisi duruyor galiba. Kaja oradan birini çekecek ve Selena'yı çekti. Onu da kestik. Kule altı dive'lıyoruz. Ve burada Kufra'nın da düştüğünü göreceğiz ama son anda güzel bir ulti attı bu arada. Hani ölmeden önce karşı taraftan bir kişiyi götürebilirdi eğer saflaştır olmasaydı. Burada X-Borg'un düştüğünü görebiliriz eğer fazla önde durursa. Çünkü bizimkilerin hasarı yüksek, hemen ondan şeyi alırlar. Kalkanını alırlar. Bu yüzden de kendisi geri çıkmayı tercih etti. Doğru bir tercih. Şimdi kaplumbağaya doğru yönelme zamanı geldi mi diye düşünüyoruz. Fakat hala tam bir üstünlük olmayabilir bizimkiler için. Yine de bakalım onların tercihi olacak bu durumda. Mavisini almayı tercih edecek Bruno tabii mavisi çıkmışken. Üst koridorda Javid'in koridorda baskılı olduğunu görüyoruz. Çünkü <laughs> koridorda karşısında bir adam yok şu anda. O kuleyi almasına izin vermememiz lazımdı. Evet, bugün çok muhteşem konuşuyorum gördüğünüz üzere. Buradan kaplumbağaya bir saldırı geldi. Karşı taraf redini aldığını duymuş olmalılar. Bu yüzden hemen kaplumbağaya saldırdılar. Ve gerçekten rahat bir şekilde kaplumbağayı burada alıyoruz. Ee, buradan onlara saldırmaya zorlayabiliriz. Fakat geri çıkmayı tercih ettik. Oo, X-Borg bizden birini kesmiş ve canı da bayağı az, demek ki orada feci bir kapışma olmuş. Kule altında da X-Borg kesmeyi başarmış. Bruno'nun dikkat etmesi lazım. Javid'den güzel bir şekilde sıyrıldı orada. Ee, Dairot burada karşı tarafın ormanını alacak. Kaja toplan işareti attı. Burada birini çekmeyi planlıyor olabilir. Fakat görüşü alındı. O yüzden gerilerde durmayı planlayacak. Ee, herkes saldır işareti atıyor burada. Bakalım agresif bir oyun görebiliriz Kaja'dan özellikle. Çünkü Kaja kule altından bir kişiyi rahatlıkla çıkartabilir. Ve o çıkardığı kişi Claude olursa çok efsane olur. Bunu arıyor galiba. Kaja orada birini ulti attı fakat e, kime attığını göremedim. Burada Kufra'nın ultisi bizimkileri stunladı ama biz o zamana kadar karşı taraftaki iki kişiyi kesmiş bulunmaktayız. Gerçekten bizimkiler çok iyi dive'ladı orayı. Burada e, Javid'e dikkat etmemiz lazım. Javid çok tehlikeli, özellikle nişancı için. E, nişancının saflaştırı var, o yüzden yine yaşayabilir de. Yine de tabii ki de hafife alınmayacak bir kartla Lolita'nın burada ultisini görüyoruz ve fiskesiyle çok güzel tamamlıyor. Burada Kufra da geldi. Birazcık dikkatli olmamız lazım. Lolita burada ölmedi ve Bruno buradan kuleyi aldı. Bir killimizi de aldık. Buradan rahatlıkla çıkabileceğiz diye umuyorum. Ee, burada <laughs> Dairot'un rahat rahat koridor ittirdiğini göreceğiz. Rahat mısın kardeşim? Yazı yazıyor. Rahat demek. Ee, burada kaplumbağanın çıkmasına ne kadar süre kaldı onu hatırlayamadım. sekizinci dakikaya gidiyoruz. Kaplumbağa çıkacak mıydı? Galiba buralarda bir yerde çıkıyordu ama. Aa, üzerine <laughs> süre yazıyormuş, doğru. yirmi beş saniye var.
Bazen unutuyorum, en basit şeyleri bile videodayken unutabiliyorum. O yüzden kusuruma çok fazla bakmazsanız sevinirim. Kaja burada güzel bir yere pustu fakat Selena onun görüşünü alıyor şu anda. Güzel bir şekilde ondan sıyrıldı. Hala karşı tarafa biraz baskı kurmaya devam ediyor. Bu arada üst koridordan kili çıkarmayı başarmışız. Ee, burada da Lolita'mız karşı tarafı zorlamaya devam ediyor. Fakat dikkatli olması lazım. Burada kill vermek hiç hoşumuza gitmez. Ee, Gusion burada tutturdu ilk yeteneğini fakat üzerine gitmeyecektir. Bruno'nun üç, e, ikinci kaplumbağamı hatırlayamıyorum işte. Bir kaplumbağayı daha çok rahat bir şekilde aldığını göreceğiz. Ve bizim Bruno'muz iyice kasıldı. Karşı tarafa para farkımız var. Ee, karşı tarafın çok dikkatli olması lazım şu konumda. Bir team fight başlatırken on defa düşünmesi lazım. Burada Xbox e, şey Kufra güzel atladı fakat sadece bir kişi ulti atabildi. Bu karşı taraf için tehlikeli olabilir. Bizim Bruno'muz yok. Bundan faydalanıyorlar burada ve bir kişiyi almayı başarıyorlar. Bruno'muzun eksikliği gerçekten bizim için sıkıntı. Çünkü kastırdığımız kişi oydu. Ee, onun eksikliğinde hasar olarak çok geride kalabiliriz. Bu yüzden Bruno'nun olmadığı yerde bizim de bayağı dikkatli olmamız lazım. Karşı taraf bu e, koşulu iyi değerlendirdi burada. Bruno'nun Javet'le karşı karşıya kaldığını göreceğiz. Burada ona hasar çıkartabilir. Biraz geri çıkması lazım. Yalnız ne hasar vurdu ha. <laughs> O hasarı kestiniz mi? Ne vurdu? Bruno burada güzel bir şekilde orada dodge'ladı. Ee, bir vuruşuyla yine yamultabilir karşıyı. Karşı taraf o yamulma hissini yaşamak istemiyor. Lolita ile burada Kufra bakışıyorlar. Guizon'un burada belki bir olaylar yaşadığını görebiliriz. Ee, ama görmeyeceğiz anlaşılan. Bruno bu arada bu aşağıda bir şeyler oluyor. Aşağıda Javed'i kovalıyorlar. Onu kesebilirler. Ve Javed güzel bir şekilde fırlattı. Fakat Bruno'nun tek vuruşuyla yamuldu. İkinci vuruşta da Claude'u kesti burada. Bruno'nun hasarı şu an gerçekten arttı. Selena'nın stun'ından da korkmuyor. Burada kule altından bir vuruş yemeseydi güzel olurdu. Ee, ama yine de hasarı tamamlayabilecek durumda. Burada Lolita'nın ultisi çok kritik. Gerçekten çok güzel bir ulti. üç kişiyi orada stunlamayı başardı. Uç dedim bu arada. Evet, e, Türkçem yine muhteşem. X-Board'u da oradan çıkartıyoruz. Ve buradan kuleyi de rahatlıkla alacağız. Birazcık geri çıksak tabii daha iyi olur. Minyonlarla beraber alalım. O kadar da abartmaya gerek yok durumu yani. E, baktığımız zaman bu maç e, geçenki kadar çekişmeli geçmiyor. Geçenki maç o yüzden daha zevkli gelmişti bana. Fakat bunu da izlemesi zevkli. E, <laughs> bu yüzden orada bir combo denemesi yaptı veya yani yapar gibi davrandı, bilmiyorum artık. Orası size kalmış. Burada Bruno Lord'un çıktığını gördü. Lord'u hemen alabilir bence. Veya bekletmeyi neden istesin diye düşünüyorum ama Red'i çıkıyor olabilir. Belki Red'inden sonra oraya gitmek isteyecektir. Karşı tarafı zaten baskılıyoruz sonuçta. Red'le beraber hasarı da yüksek olacaktır. Ama ormanları dönmek istiyormuş. Ee, yine de karşı tarafın Dik, e, <laughs> karşı tarafa hala dikkat etmemiz lazım. Orada e, şey Dyrroth çok tehlikeli bir konumda. Yine de bizimkiler toplandı. Toplandığımıza göre burada bir olay çıkacaktır. E, ama karşı taraf hızlı bir şekilde geri çekiliyor. Gerçekten doğru bir karar çünkü bizim beş kişili saldırılarımız onlarınkinden çok fazla olacaktır. Burada X-Borg'un kalkanının alındığını görüyoruz ama herkes bir anda Bruno'ya döndü. Bruno saflaştırıyla güzel çıktı. Güzel bir şekilde bekledi ve oradan e, nişancıyı kesmeyi başardı. Burada saldırmaya devam ediyorlar ama hasar yetmeyecek maalesef. E, olsun. Orada gerçekten çok iyi oynadı. Bruno'yu burada tebrik etmemiz gerekiyor. Karşı tarafın iki tankını da orada baitledi. Yani böyle herkes Bruno oynayamıyor işte. Bize gelen Bruno'lar da gidiyor. <laughs> Karşı tarafa kafa atıyor sonra. Ya bunu izleyip de böyle tehlikeli hamleleri hemen denemeyin lütfen. Sonra sizin takımınız size sövere, sövebilir başaramazsanız. O yüzden siz <laughs> rahat bir şekilde oynayın. Veya zaten bunu yapabiliyorsanız bu şekilde oynayın. Burada Guizon'un tutulduğunu görüyoruz ve burada ölecek maalesef. Oo, çok az canla kaçtı Selena ve yine stun tutturabilir. Tehlikeli olan şey o. Burada şeyin canı çok az fakat Kufra çok güzel tuttu. Ee, şeyin Dyrroth'un can çalması yetecek mi derken yetti. Bizim Bruno'nun da gelmesiyle burada takım savaşını aldığımızı görüyoruz. Bruno zaten önüne geleni yargılıyor şu durumda. Dyrroth'un da ölmemesi bizim için iyi oldu. Selena o hasar yemek istemiyordur. Yine de stun deneyecek. O stun'ı yedi bu arada. Lolita onu çok güzel korudu ve Selena'yı burada iyi cezalandırdılar. E, Lolita'nın olduğu bir yere o şekilde girmesi Selena'nın garipti. Belki hani denemek istedi belki de. Burada Bruno çok güzel yine karşıyı bekledi ve kesmeyi başardı. Resmen Bruno burada yargı dağıtıyor. Karşı tarafı yine e, baskılı bir şekilde oynuyoruz. Fakat bizimkiler geri çekilmeyi tercih etti. Bundan önceki maçlarda gördüğümüz üzere e, öne geçmelerine rağmen oyunu bitirmek üzere bir hareket yapmayı da bazen istemeyebiliyorlar takımımız. E, Lord'u hala almadılar bu arada. Hala <laughs> aynı şekilde duruyor Lord. Lord'un gelişmesini bekleyip öyle de alab- Aa, gelişmiş Lord da zaten. <laughs> Geliştiğini fark etmemiştim. Evet, hala konuşamıyorum doğru düzgün. Burada Kaja'nın o stun'ı yediğini göreceğiz. Kaja'nın üzerine gidebilirler. Burada ölmesi bizim için sıkıntı olacak. Ee, maalesef Kaja'yı öldürdüler. O sırada çete bir şeyler yazıyordu galiba. Yine hasarları çok güzel burada yalnız. Dyrroth'un ama can çalması da muazzam. Çok güzel can çaldı. Hala da can çalmaya devam ediyor. Hala yaşıyor fakat e, tabii ki de o kadar da uzun boylu değil. Orada da ölecek. E, Bruno burada yine <laughs> yargı dağıtıyor. Adam resmen artık sadece tuşa basarak adam kesiyor. Yani tabii ki de uzun süredir öyle yapmıyor. Özellikle en başlardan beri güzel bir şekilde bekliyor adamları. Fakat şu an tuşa bassa bile adamları rahat rahat kesebiliyor. Çok fazla bir şey yapmasına gerek kalmadı neredeyse. Buradan da oyunu bitirmek için ya uğraşılmaz bence zaten. Hani normalde de olsa uğraşılır. Aslında uğraşılır.
<laughs> Bruno bu kadar kasmışken uğraşılır abi. X-Borg'un ultisi beni korkutuyordu fakat o da o da Bruno için sıkıntı değil. Bruno'nun burada pasifi de alınmış oldu. Oyunu bitirmemeyi tercih edecekler galiba burada. Bir süre daha e, oyunun tadını çıkarmak istiyorlar anladığım kadarıyla. Oo, Lolita'nın ultisi güzel olabilir burada. Kufra çok güzel şekilde onu durdurdu. O arada da tabii ki de karşı nişancıyı kestiler bizimkiler. E, helal olsun. Orada Selena'nın stun'ından kurtuldu. Hala baitliyor. Bruno'nun o baitine kanmaması lazım. Karşının o kadar az canlı olsa da Selena stun tutturmadığı sürece, ki tutturduktan sonra saflaştırı atma ihtimali de var. Yani tutturduktan sonra e, saflaştırı gittikten sonra bir daha stun yerse o zaman da almaları lazım. Çünkü yanında Lolita'sı falan da var yani. Hani en ufak bir sıkıntıda Bruno'nun tek vuruşuna karşı şu anda gidiyor. O yüzden dikkat etmeleri gerekecek. Bizim Bruno burada e, altını alıyor. E, base'leşiyorlar bu arada. Bakın. Oo, şu kostümün yalnız şu Guizon'un kostümünün geri dönüş efekti çok efsane değil mi ya? Video çekmeye çalışıyorum Mustafa burada. Oyunun bitimine yaklaşıyoruz galiba zaten. Ee, Kufra orada stunladı fakat pek bir olay olmayacak. Ee, bizim takım da zaten sakince <laughs> adamı çıkardı. Selena'yı kestiler. Ee, hiçbir şey yokmuş gibi kesip oradan çıkacaklar. Ee, artık olaylar rahatladı. Fakat e, bir ara bitirsek mi diyorum ya. Hani fazla uzadığı zaman maçları izlemesi falan zevki kalmıyor. Tamam yazısı geldi. E, teşekkür ederim. <laughs> Umarım o bana gelmiştir. Yoksa burada çok daha uzun süre kalma ihtimalimiz var. Bizim takım bunun keyfini çıkarmak isterse. Ki oyun fazla uzarsa tabii keyfini çıkartacak bir şey de kalmayabilir de aradaki para farkı çok fazla. Hani oyunun uzamasıyla da değişebilir mi bilmiyorum. Seviyeleri henüz on beş olmuş değil bu arada karşının hala. Hala hasar karakterleri on dört seviyede. Bizde herkes zaten on beş, tanklar bile on beş oluyor neredeyse yani. Selena burada A F K kalmayı mı tercih ediyor? Yoksa oradan bir stun denemesi falan mı yapacak bilmiyorum. Herhalde chat'e bir şeyler yazıyordu. Ee, bizimkiler burada bezleşiyor. Oyunu bitirmek üzere hamleler gelecek mi burada? Artık e, canınız sıkılmadı mı hocam? Bir bitirseniz. Hani bir şeyler yapsanız. Ee, hocam bak <laughs> Gusion orada stun yedi. Hiç kimse üzerine gitmiyor. Ee, Bruno oradan yine bir kişiyi yamulttu da Gusion kaç tane stun yedim be. Ölecek adam. Koruyun Gusion'u, koruyun. Lolita'nın şu an <laughs> Gusion'u koruması lazım. Bizimkiler hala vuruyor ve çıkıyor. Vuruyor, çıkıyor. Kufra burada birini tuttu fakat onun üzerinde çok uzun durmadı. Burada Kufra'ya hasar çıkardığını görüyoruz. Bir team fight başladı burada. Bizimkiler saldırmaya devam ediyor fakat Sunshine'ın orada düştüğünü görebiliriz. Düşmeden önce çok güzel can çaldı. Uzun süre onları oyaladı. Bruno da orada kesmeyi başardı. Lolita'nın ultisiyle arkadaki X-Borg'u tuttuğunu görüyoruz. Ve Bruno burada maçı bitirmedi. <laughs> Yani minyonlar bitirdi. Fakat Bruno da oradan bir kill falan çıkartabilirdi belki. Devam etseydi. Gördüğünüz üzere orada son vuruşları yapmayı tercih etmedi. Yani bence ideal bir maçtı. Ne kadar beklediğim kadar böyle heyecanlı geçmiş olmasa da hani e, belki de bu yüzden ben de çok beğenemedim. Yine de atılabilir bir maç. Yani umarım siz de e, izlediğinizi beğenmişsinizdir.
Ee, bu arada hani bu tür farklı videolar isteyecek olursanız veya bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben yorumlardaki görüşlere de çok önem vermeye çalışıyorum tabi elimden geldiğince. Yani bazılarını da yapamayabiliyorum. Mesela Leomord oynamam önce istenmişti uzun zaman önce, fakat ben Leomord'u gerçekten oynarken keyif alamamıştım. O yüzden hiç videosunu çekememiştim. Yani keyif almadığım bir şeyin videosunu çekmek, ben yani eziyet çekerken sizi burada iyi vakit geçirmenizi sağlayabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Burada hemen savunma saldırı yüzlerine falan bakıyoruz. Bruno'nun yüzde elli hasarı var bu arada. M V P'de o olmuş. Takımının da ona yardımcı olması sayesinde. Burada karşıda Javid'in yüzde doksan beşlik bir kule hasarı olduğunu da gözden kaçırmamamız lazım. Tüm oyuncular gerçekten iyi oynadı. Ee, Bruno'yu bir kere kastırınca fakat karşı taraf durduramadı doğal olarak. Gerçekten güzel bir maçtı. Diyecek şeylerim tükendi. Artık videoyu bitirme vakti geldi. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.